Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonic oynayacağız. Son oynayalım. Yanına arkadaşımı aldık. Başlayalım. Gel lan. Allah. Lan geride bıraktık adamı. Niye çıkmıyor? Lan mal Sonic. Tails gel buraya. Hayda oğlum senin sadece sıkıntı var ha. Beni uçur. Sen malsın ya. Ben oradan çıkacağım. Oha oha. Oğlum lan. Son lan Maltese gel buraya. Şöyle geleceksin dostum. Ben şöyle geri gideceğim. Bir çıkamadık ya. Oğlum.
Bir dakika şöyle yapalım. Lan geri gitme. Ha. Gel buraya mal seyir. Ses gel artık şuraya ya. Sen malsın. Bak şuraya gelin. Of. Sonic diyor ki koskoca bir tuzak beni yenemez. Ben geçerim buradan. Aynen bok geçersin kanka. Geçiyormuş bir de. Ya yeter lan. Şöyle dur. Heh. Gel şimdi sonunda. Video gitti ya. Video gitti. Al işte. Popomuza diken girdi şu anda. Siz gelin lan buraya. Teyze hazır mısın? Ha. Fupa. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Efendim. Ne? Al. Gel lan buraya. Sen de gel. Ha. Öldü. Aa! Arkadaşlar baştan başlıyoruz. Oyun çöktü. Az önce oyun çöktü.
Hey yeter ya. Hadi. Bunu bu sefer bitireceğim. Az önce suyu düştü ha. Az kalsın. O maymun bana atsaydı öldürecekti onu. Tails. Götüne diken battı ama. Beni uçurmuyor. Salak. Sağ ol Tails. Öldürdüğün için. Şunları da öldür. Yiyeceklerim, kaybettiler. Arkadaşlar reklam çıktı. Ay yeter. Ya arkadaşlar o reklam yüzünden bu oyun bozuk ha. Bu arkadaşlar bu oyun bozuk. Öyle söyleyeyim yani. Ya sen de bir git ya. Bu oyun bozuk arkadaşlar. Bu oyun bozuk. Şeyle devam etsek. Knuckles'la devam etsek. Ben devam ederim. O daha iyi yapar. Eşek teyzesi söyleyeceğim daha iyi yapar. Knuckles diye ejderha. Hadi. Knuckles daha iyi yapar ya. Ben Knuckles'a güveniyorum. Knuckles daha iyi. O ben sevgili. Hadi. Hadi yallah. Götüme yine battı.
Of. Ben de seni yok edeyim ha. Oğlum bir daha 2 geçti mi reklam çıkarsa sinirimiz bozulacak bu oyunda. Bu oyun bozuk. Yapamamışlar oyunu. Devam edelim. Knuckles ya yaparsın lan. Sonunda Eggman gelecek. Yumurta kafalı Eggman gelecek. Zaten Eggman yumurta adam anlamına geliyor. Yani yumurta adam. Tails de kuyruklu anlamına. Gel buraya. Burada yapmıştık ha. Ölmüştük burada. Ben buradan tırmanırım. Sağ ol kardeş. Gel sen buraya. Sen de gel. İyi ki de şeyim var ha. Arışlar buraya. Ha. Aa geliyor. Gel lan buraya. Ben seni uçururum. Ha. Gel buraya, gel gel bir daha gel. İki kere vuracağım lan sana. Öleceğim. Aa bir daha geliyor. Hoppa. Hadi bakalım. Tamam. Video çekiyorum. Devam ediyoruz. Tamam.
Mod değişikmiş ya. Allah gelme lan. Oh. Heh geldim. Oğlum. Allah! Ölüyorum. Hadi gidelim. Oğlum çıksana. Bak yaptıkları da bak. Hadi bay. Oha bu hız ne lan? Bu hız ne? Hazırım. Oy gidiyordu ha. Geri gelmeye çalışıyorum bir de. Hadi başlayalım. 2, 2, 2 daha zor ha. Arkadaşlar 2 daha zor. Sonuncusu zor. Sizler için oynuyorum yani. Ben buradan tırmanırım ya. Buradan ancak bebeler şey yapar. Oğlum bu nasıl? Salak mısın? Ben buradan tırmanıyorum ki. Burası ancak akılsın işi. Zaten. Dur orada da bir tane var. Aa geldi. Sağ ol.
Lan oha oha oha. Lan duvara niye çıkıyor? Bu daha hızlıymış. Aşağıda ne var? Allah atladım. Aa, aa, aa. Ya dostum yapacağız işte. Bir kaybettik. Oğlum bu ne? Ya mal kız ya. Kız bir şeyi de çıkamıyor. Aa, atladım burada. Buraya da ben kaydetmişim. Yani şimdi de başladığımız yerden geri döndük. Alın ben bu haritayı ne yapacağım? Çıktım buraya. Buraya da çık. Bismillah. Hadi. Oha, tekli çıktı. Dönme dolap gibi dönüyor. 24 saattir şunu bitirmeye çalışıyorum ha. Tamam. Arkadaşlar ben bitiriyorum burada. Diğer şey devam ederiz. Görüşmek